Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün fenimizi aldık ve duo girdik Arlot'la beraber. Videoya beğeni atar ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden sağ olun kardeşlerim. Yüksek beğeni gelirse yarın tekrar video gelir. Arlot'la beraberim. Bu arada Gusion'un tekrar amblemine bir bakın bakalım. Geldi yine Smurf. Geldi yine Smurfler. <laughs> Ya abim, sezon sonu mu saçmaladın? Ne oldu bu? Bana niye böyle oluyor? Ben anlamadım ki bu olayı. 2-3 videodur değişik olaylar başıma geliyor yani. Smurfler gelir, bilmem ne olur.
Birazdan insanlığın sonunu pes edemeyiz.
Dur bakalım hele. Buna bakalım, bu nasılmış. Gidelim şöyle bir red buff'a doğru arkadaşlar. Blue'dan başlamış. Görüşümüzü aldık. Aslında ikisini birleştirmeyi düşünüyordum <laughs> ama o tarafa çekildi.
İnanlığını omuzlarımızda taşıyoruz.
Artık burada keselim. Sıkıntı yok. Mia ile Franco burada. Roger halen gelmedi. Akdeniz için savaşıyor Roger Gil.
Benimle bir iki antrenmana ne dersin?
Tamam, savaşsınlar onlar. Ben şunu hızlıca alayım. Kendi red buff'ıma gideyim. Sıkıntı yok derken sıkıntı var. İlk kanı maalesef ki karşı jungle aldı arkadaşlar.
En güçlü adamlar en ağır sorumlulukları üstlenir.
Bu kötü oldu. Bu bayağı kötü oldu. Şuradan şunu alalım.
Ve ben buna hazırım.
Şimdi Akdeniz de aldı. O çocuk kasılmaya başlayacak arkadaşlar. İtemin yarısını falan tamamlamaya başladı.
Topraklarımızın hep altına olursa olsun korumalı.
Seni de kesmesin. Seni de kesmesin kardeşim. Bekle bekle <laughs> oğlum. O da gitti. Stun yedim. Hadi bakayım kardeş. Ormana orman. Sen de onu kes. Güzel, asistimi de almış oldum. Ayrıldıkları için arkadaşlar stun atıp ikisini de kesemedim maalesef. Yoksa double kill'lik yerdi. Şöyle bir de karşı ADC ile tanka doğru uçayım.
Antrenmanıma odaklanmam gerek.
Çek bakayım. Gel bakayım. Çocuk nereye kaçacaksın? Sen çoktan işin bitti ki senin. <laughs> O çok güzel. Hadi eyvallah. Kendinize iyi bakın. Bu saatten sonra artık Roger düşünsün kardeşim. Güzel, Arlott karşı Julian'ı da kesti arkadaşlar. Duo'yuz dediğim gibi. Bu aralar iyi oyuncularla duo girmeyi seviyorum arkadaşlar. Ama 3 girmeyi sevmiyorum niyeyse. Çünkü 2 kişi çok kötü geliyor 3 girdiğimiz zaman.
Servik öğrencileri her daim kuralları bilir.
Üst taraftalar da benim Blue'um yok ama gene de sana bir yardım etmeye çalışayım. Şöyle yaparak. Şöyle yapalım. <laughs> Oğlum o seni ben onu. O seni ben onu da seni kesemedi bak, çık.
Asıl test başlamak üzere. Hazır mısın?
Sen de kesin beni diye zorluk çıkartma kardeşim. 2-0 Roger'ı 2-2 yapmış olduk. Hayırlara vesile olsun. Şöyle bir gidelim Blue'umuzu alalım. Güzel maç geçiyor. Kendimi toparladığım çok iyi oldu. Yoksa birazcık bu eli zor kasılırdım.
Yalnızca birincilik için yarışmak değil.
Julian'ı düşürdü tekrar bizim Arlott. Helal olsun kardeşim. Zaten XP'yi seviyor o sanırım. XP oynuyor benimle girdiği zaman genelde. Badank madank öyle gördüm yani. Saldır hadi sen oraya.
Terinia'nın her zerresi tehlikeden ibaret.
Blue da ölmek bilmedi. Çekti seni, ultisini atsın, attı. <laughs> Neredesin lan? Ho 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 ho. Ho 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 ho. Ridi alalım. <laughs> O orada kaçtı zaten. Yapacak bir şeyimiz yok ona. Güzel oldu o killer arkadaşlar. Bize ADC'lerini tekrar tekrar düşürdük.
Havada süzülmek.
Mia'nın oyun sonu ne kadar fazla sıkıntı yarattığını biliyorsunuz. Yani Mia alanlar sakat oluyor arkadaşlar genelde. Dikkat etmek lazım. Alt tarafta Arlot'u düşürdüler bu sefer. Gank atmışlar çünkü. Tamam, biz de Mia'yı bekleyelim. Bekle derken görüş verdin. Büyük bir hata ile değişik bir hareketler yapıyorsun kardeşim.
Mükemmel olmanın sırrı sürekli antrenman yapmaktan geçer.
Çık. Bunlar nasıl hareketlerdi Kufra şimdi? Soruyorum neden? Bayağı bir enteresandı be kardeşim. Keşke öyle olmasaydı. ADC'yi kesecektim bu arada arkadaşlar ama sıkıntı yok. Dur bakalım.
Sadece kötü bir rüya olsaydı.
Saldır hadi. Saldır. Güzel. Güzel. Şöyle yapacağım. Güzel. Keselim onu da. Geri dönerim. Tamam. Çok güzel. Çık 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 çık. Oh, karışıklık oldu biraz ama güzel kestik yani. Bu tarafa yakınlar. Dikkat etmemiz lazım. Roger Gill orada.
Her şey bittikten sonra hayatlarımızın ne kadar mutlu olacağını hayal edebiliyorum.
Dur. Geleceğim kardeşim. Geleceğim. Stun attı mı sana Eudora? Tamam hadi dalalım senin için. Yoksa sen öleceksin derken zaten öldün bile. Ah be Kufra. Valla pek beğenmedim seni be kardeşim. Şöyle şunu bir... Neredesin lan?
Yalnızca gelecek için yarınlar değil.
Değil mi? <laughs> Franco geliyormuş. Şimdi arkadaşlar birazcık sıkıntı doğacak gibi hislerim olmaya başladı. Lan Eudora ne yapıyorsun lan? Şöyle bir gir çık yapalım. Stun atmadı. Keşke ultim olsaydı atlasaydım. Keserdim o zaman.
Keşke tüm bunlar sadece kötü bir rüya olsaydı.
Neyse sıkıntı yok. Az sonra tek atacağım. Kim kime tek attı kardeşim odur yani. Abi millete bir sümürler geliyor. Pat küt çat çut. Bize geliyor fiziksel amblem.
Hey, benimle bir iki antrenmana ne dersin?
Kesemediniz mi? Çalayım mı onu sizden? <laughs> Çaldım. <laughs> Şimdi Eudora gözüm sende oğlum. Gıcık oldum sana. Bir saldır şuna bir. Saldır da bir ho ho yapalım. Hadi bakayım. Hadi. Stun alsanız yeter.
Uçsuz bucaksız
Tank atlayacak. Şöyle yap. Ho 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 ho. Güzel. <laughs> Şimdi kardeşim 8-0-2. Güzel toparladık. Yani kime gitsek dalsak kestiğimiz için bayağı bir kasıldım ben bu el. Şu Blue'mu da alayım da. Çok hızlı bittiği için maalesef sürekli buralara tıkılı kalıyoruz.
Servit öğrencileri
Valla Turtle'la Myrtle'la uğraşasım gelmedi bu el, açık söyleyeyim. Roger bu tarafta. Roger'ı kesip aslında alabiliriz. Yani çok ciddi maçlar geçmiyor sezon sonu yaklaştıkça arkadaşlar. Turtle'ı mı? Turtle dur, alacağız alacağız. Benim şu gıcık olduğum bir kişi var.
O da iyi dur arkadaşlar. Ama bu da buradaymış. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle. Şöyle. Eudora geliyor. Şurada saklan. Şuradan geç. Güzel. Güzel nişan aldım yalnız duvarın arasını.
En güçlü aspirant en ağır sorumluluğu.
Vallahi kardeşim sen neden oraya atladın bilmiyorum ama
Ben buna hazırım.
ölmezsen sevinirim. Geliyorum o tarafa doğru. Güzel. Eudora'yı kestiler. İyi güzel. Helal lan size. Adamsınız adam. Turtle istiyor bizim duo.
Gevezelik için vaktim yok.
<laughs> Turtle alırız. Bir dur bakalım be kardeşim.
Antrenmanıma odaklanmam gerek.
Aa geldi. Yalnız ben pençemi bunu atıp bunu almak istiyorum. Turtle istemiyorum. Teşekkürler. Şuradan da geç. Base'imi at.
Topraklarımızı ne pahasına olursa olsun korumalıyız.
Temizdi. Tertemiz. Böyle alın terim falan silesim geldi yani. Bu pençesini atmadıysa Turtle oynayabilir arkadaşlar. Benim pençemi attığımı da gördü. O yüzden şöyle bir yanaşalım. Mia dua yok demiş.
Ender'lar mı? <laughs> Onlar sadece az gelişmiş antrenman botları.
Turtle ben alacağım. Gel bu tarafa, gel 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 gel. Turtle alalım artık. Hiç almazsak da şimdi ayıp olur. Böyle jungle mı olur derler.
Başlamak üzere. Hazır mısın?
Ya Turtle'ı çok ciddi maçlarda alıyorum ediyorum. Video dışında hele kesin sürekli alıyorum da. Geliyor bu bu arada. Oo helal. Çaldı adam. Hakkıyla çaldı. Ben de pençemi attım da lan öleceğiz oğlum. <laughs> Abi adam ikimiz de pençemizi attık ve hakkıyla çaldı. Double kill'ini de attı. Tebrik ediyoruz buradan onu. Güzeldi. Eline sağlık kardeşim. Hak ettin aldın. Ne diyelim ki adama? Bak bir anda bizim takımı düşürdüler bile. Hayırlı mübarek olsun.
Buradan çıkmazsa özgür olacağız.
Şimdi <laughs> sıkıntı geldi. Gel lan ben de sıkıntıyım oğlum. Hadi bakayım. Yalnız benim Bloom'da değilsinizdir umarım derken Franco bu taraflarda.
Havada süzülmek.
Bloom'u almış ki bile. Oho. Onun Blue'su çıkıyor. Şuraya toplanıp bana yardım eder misiniz? Hadi bakayım be kardeşim.
Anlaşıldı.
Niye kimse gelmiyor bana doğru?
Tüm insanlığın inancını omurgalı.
Çünkü umurlarında bile değilim.
Anlaşıldı.
Neyse ben kendim alırım. Kimse gelmiyor gibi buraya. Oğlum benim Bloom'u çaldın. Niye buraya gelmiyorsun? Niye bunu fikir edinmiyorsun?
Her şey bittikten sonra hayatlarımızın ne kadar mutlu olacağını hayal edebiliyorum.
Kim çaldı? Roger çaldıysa tabii. Kim çaldı bilmiyorum da. Şöyle bir ben bir uçayım artık sana. Hı, senin hakkın budur kardeşim. Kaşınmaya başladın yani. Mia. Az sonra o da bize vuracak da.
Biz aspirantlar insanlığın son umudu.
Bakma işte duruma. 7K kasmış bile. Güzel kasmış.
Pes edemeyiz.
Karşıda en çok o kasmış. İyi Duran stun'ı var mı bilmiyorum. Atmıştır muhtemelen. Şöyle yaparak onu şöyle bir keselim. Güzel. Bu da tertemiz oldu arkadaşlar. Yine alın terimi silesim geldi. 1-4 bizim ADC lol. Bu tarafa yakın Roger Macır da.
Saldırayım mı? Saldırayım lan.
Asıl test başlamak üzere.
Kaşınıyor musun koçum?
Hazır mısın?
Koçum bana ulti attı koçum. <laughs> Video ortasında tekrar hatırlatma yapalım arkadaşlar. Unutan kardeşlerimiz için videoya beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. 10.000 aboneye çok az kaldı. Günde 2 video izlemenize az kaldı demektir bu. Ho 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 ho. 10.000 olduğum anda arkadaşlar her gün stabil 2 video atacağım günde. Ve bir feni bir başka euro, bir feni bir başka euro olarak yapacağım bunu. Onu kesinlikle stabile bağlayacağız. Lord alabiliriz.
Sendeki öğrencileri her daim kuralları
Roger Macır ölüyken ama buraya seri geleceklerini zannetmiyorum. Bizim takım ormanın orada oyalanıyor. Boş ver. Şuraları bir gezelim, kimler varmış. Kimse yok mu lan buralarda? Minyon iteyim. Herkes nereye kayboldu be kardeşim?
Üzülme hissi.
Piyasa durgunlaştı.
Ne
Şuradan bir ölümsüzlüğü ver bakalım. Lazım olacak. Yavaş yavaş rakip de kasıldı çünkü de bir anda piyasadan kayboldular derken mid tarafındalar.
Mükemmel olmanın sırrı sürekli antrenman yapmaktan geçer.
Buna mı saldıralım? Pek hayır alamet değil gibi ama. Etrafta gözüm. Geliyorlar muhtemelen. Geliyorlar evet Mia falan. Şöyle alacağım. Güzel. Çüş. Çüş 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 çüş. İşte dediğim buydu. Çüş güne çüş. Yani. Brrr, ho, vey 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 vey. <laughs> Allah Allah. Lord aldık da. Oğlum bu Mia harbiden brrr yani. O ne vurdu oğlum böyle? Hasbinallah. Yansıma da çıkmak istemiyorum ki be. Teh. Lord Mort kalmadı artık arkadaşlar. İridi bitti, kül oldu.
Bir aspirantlar insanlığın son umudu.
Mia sakat edecek kardeşim muhtemelen de. Ona var ya. Vallahi yansıma çıkmayacağım ya. Aman istemiyorum yansıma. Ya o bana tek atacak ya ben ona. Çok pis vurdu yalnız.
Her şey bittikten sonra hayatlarımızı için bitti.
Hadi bakayım koçum. Biz de pis vururuz yani. Güzel. Dediğim gibi ya o tek atacak ya ben tek atacağım. Umutsuzluğu ver kardeşim. Geri durmak yok.
Elbet bir gün
Bizim ADC kötü yalnız derken zaten baksana yani. Ağzımızı açarken bile gidiyor. Ho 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 ho. Hadi bakayım. Koçum. Bazen böyle olur. Üzülmeyeceksin. <laughs> Şimdi kardeşim. Bu maçı kazanmamız lazım. Eudora da düştü. Çok güzel. Şöyle bu uçuş yapalım biz de. Şöyle yapalım. Çok iyi. Mia yalnız doğdu. Mia'yı bir teklemem gerekiyor. Franco var yanında. Franco'nun ultisini atmadan asla ona dalamam şu anda. Franco'nun tek ultisine ölürüm kardeşim.
en güçlü aspirant en ağır sorumlulukları üstlenir.
O yüzden Franco'ya birisini yem etmemiz gerekiyor.
Ve ben buna hazırım.
Benim de arkadan Mia'yı çıkartmam gerekiyor. Baksana peşinden ayrılmıyor. Hadi Gus kes onu. Hadi koçum. Olmaz. Senlik bir dava değil bu. Senlik bir şey yok. Franco ulti atar seni de keserlerdi. Güzel denemeydi ama.
Ender'lar mı?
Onlar sadece az gelişmiş antrenman botları.
Şu Franco ultisini bir atsa, bir atsa diyeceğim de şunu kesebiliriz. Kendisi kendine açılmış. Neyse, Bloom'u alayım. Şöyle gideyim.
Ferinia'nın her zerresi tehlikeden ibaret.
Mia'yı kestiğimiz anda arkadaşlar bel kemikleri kırılmış oluyor bence. Şu an takım sırtlayan Mia gibi geldi bana. Karşı takımı sırtlayan. Mia deyip geçmeyeceksin baksana. Yaklaşıyorum kardeşim, yaklaştım. Nerede Mia? Hop. Oo. Duvar rüzgarına gitti bizim ulti. 2'de 2. Karşısının blue'su çıkıyor. Mid'i bir kere iteyim de alabilirsem almaya çalışırım. Görüş de vermiş olacağız ama yapacak bir şey yok. Aa, burada kimse yok. Güzel, üst taraftalar. Roger zaten ölü. Beni dövdüler abi.
Gevezelik için iyisiniz. Antrenmanıma katılmak gerek.
Seni bunların ellerinden kurtaracağım. Dur bakalım. Stun atsana koçum, bak minyona stun atılır. Minyona stun atılır. Hadi hadi seni bir yanlış yönlendireyim de yok.
Topraklarımızı ne pahasına olursa olsun korumalıyız.
Bekliyoruz. Bekleyeceğiz. Güzel güzel, kesin onu. Onu yok ettiyseniz gerisi bende. Gel bakayım. Mia'ya dikkat kardeşim. Mia yok piyasada. Şöyle yapalım. Mia aha orada. Abi Mia Lord'u da eritir yalnız. Bir dakika. Tamam, Lord bozuldu. Şöyle yapalım. Şöyle keselim. Çok iyi. Kaçtı mı Mia? Kaçtı. Gel.
Uçsuz bucaksız
Acilen buraya dönmeniz lazım. Hızlı bir şekilde almamız lazım bunu. Çok hızlı bir şekilde. ADC'mize bakın bizim. Bizim ADC'mize bakın arkadaşlar ne yapıyor. Aha geldi.
havada süzül.
Oo. Kesin onu. Kesin onu. Şu taraftan şöyle yap. Güzel. O bile bana kaldı yani. Benden bu kadar kardeşim. Mia gelsin bizi yarsın. Bizim ADC gitsin oradan oyun bitireceğim diye çabalasın. Enteresan. Hata yani arkadaşlar.
Elbet bir gün Ferinia'dan çıkmakla özgür olacağız.
Laf atma değil de bu hatalarını söylemem gerekiyor. Yapılmayacak bir durum yani.
Her şey bittikten sonra hayatlarımızın ne kadar mutlu olacağını hayal edebiliyorum.
Vallahi haklı. Şu zehir loku atma kardeşim. Bizimkiler ölüyor arkadaşlar. Lord varken ölürseniz biz bu oyunu nasıl kazandıralım? Ben de birilerini kesmek zorundayım da. Franco geldi yine <laughs> benim peşimde aman. Gel. 3 tane ölüleri var. Mia da yok. Çabuk. Çok hızlı. İyi. Cloud da çok vuruyor şu anda. Allah ne biçim vuruyorsun oğlum. Tamam. Güzel. Tertemiz bir Lord. Şimdi bir de Blue'larına bakalım. Bir de Blue'larını alırsam o zaman tadından yenmez. Mia görünmez olup gelebilir.
Topraklarımızı ne pahasına olursa olsun korumalıyız.
Geldi bile <laughs> ama aldım. <laughs> İyi, Dora orada. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Stun olduğu için bol bol beklemek zorundayız.
Hey, benimle bir iki antrenmana ne dersin?
Ölümsüzlüğüm olsaydı çok iyi olurdu ya. Ama maalesef yok. Julian o tarafta da. Lordumuzu eritecekler. Neyse buraları itelim.
En güçlü en ağır sorumlulukları üstlenir.
Yapacağımız bir şey yok başka çünkü.
Ve ben buna hazırım.
Dalamıyoruz içeriye. Atlayacak mısın lan? Atlamasan iyi olur ama.
Olmanın
Attı Eudora stun'ını. Franco sen de at oğlum. At lan. Franco stun atmıyor ya. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Uçacağım. Hoppa güzel. <laughs> Vallahi güzel. Çok iyi oldu. Arkadaşlar birisini daha çıkartmamız iki ölü. Bizim Arlott ölü maalesef.
Çekildi kalın. Serenia'nın her zerresi tehlikeden ibaret.
Franco'nun ultisi halen duruyor. Muhtemelen arkadaşlar. Görmedim attığını ama duruyordur. Sola doğru uçuş yapsam birisini yakalayabilir miyim ki? Dur, Eudora da geldi. Ya çok tatlı duruyorlar içeriye uçmalık tam ama stunları da acı işte. Aman kardeşim aman. Değişik bir atlayış yapma. Senden ricam.
Tüm insanlığın inancını omuzlarımızda taşıyoruz.
<laughs> Hızdan fazlası. Mustafa kızdan fazlası demiş. Roger gel gel. Gel Roger gel. Hoppa oğlum. Benimle oyun olmaz şimdi yani. Hele hele bu dakikalarda hiç benimle oyun olmaz. Bu maçı da kaybetmek istemiyorum. Dünkü maç gibi. Dünkü maçı da arkadaşlar 20'nin üstünde kill aldım ve kaybettim. Sinirden çıldırdım ya. Bu maç gitmesin. Artık Yıldız'a ve MMR'a değil orana üzülüyorum. Oha oğlum. Küçük haritaya bir bakayım dedim. Tekrar döndüğümde karşımda biri vardı ve ölmemle bir oldu yani. Abi bu nedir ya? Güzel. Abi bana Salise'de vurduğu hasara bak ya. Oğlum sen ne oluyor lan? Bu nasıl bir maç? Güzel. Kes onu. Kes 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 kes. Sen oraya saldır. Hadi onu salma. Çok iyi. Tamam kaçamadı. Saldır. <laughs> Allah Allah. Maç bitiyor sanırım. Oğlum ne vurdunuz lan? Vurun lan, vurun lan, vurun, vurun la la la, vurun la. Tanksın nasıl hasar vuruyor? Vallahi ben de şaşırdım. Khufra'nın vurduğu hasar arkadaşlar. Çok fazla vurdu bir anda zıplayarak topla. Maç bitseydi iyiydi ya. Çünkü Mia doğdukça sıkıntı.
Gevezelik değil, antrenmanıma odaklanmam gerek.
Salise'de erimemiz bir oluyor yani. Lord var arkadaşlar da Lord uygun değil ki. ADC'miz yok. Nasıl keseceğiz? Görüşü felaket bir şekilde verdik. <laughs> Base base yapıyor.
Bir dünyaya doğru.
Savaş büyüsü bekleme.
Tank kendisi diyor saçma yanı diye, baksana hasarına. Vallahi kardeşim Lord yanlısı değilim. Açık söyleyeyim.
Keşke tüm bunlar sadece kötü bir rüya olsaydı.
Buradan geçecekler. Siz Lord'a saldırıyorsunuz. Bakayım kim geçecek. Geri çekile de basayım da arkadaşlar. Lord'un uygun olmadığını anlatmaya çalışayım. Güzel.
Bizans tirantlar insanlığın sonu niteliği.
Saldırmıyorlar. Ne yapıyorsunuz oğlum o kadar kişi orada?
Edemeyiz.
Gel lan buraya bakayım.
İşim bitti.
Hadi koçum. Hadi koçum. <laughs> Ho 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 ho. O kadar iyi oldu ki. Kes burayı da. Kes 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 kes. Mia neredesin oğlum? <laughs> Hepsi yok oldu bir anda. Çok iyi. Ve maç burada biter kardeşlerim. Hoşunuza gittiyse beğeni, gitmediyse dislike basmayı unutmayın.
Amacım yalnızca birincilik için yarışmak.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Base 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 base. Baba. Yalnız bu Smurf az buz oynadı. 7-9-11 ama lan arkadaşlar olsun bakalım. Görüşürüz.